Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Evet, ne yapacaksın Ada bugün?
Şimdi bardak oyunu oynuyoruz.
Öyle mi?
Evet.
Hadi başla istersen bakalım neler olacak.
Ay oyuncu, oyuncu. Bak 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 bak. Oyuncak çıktı.
Ayıcığı çıktı evet Adanın.
Bak gene şimdi nasıl yapacağım. Ama sen bana yardım edeceksin birazcık.
Tamam, sen başla bakalım. Biraz geriye gider misin?
Niye?
Bardağı da çek kendine doğru.
Niye?
Hı, tamam şimdi oldu. Hadi bakalım.
Bu arada çok sıkışmış.
<laughs>
Arkadaşlar birazcık böyle açık bırakıyorum. Böyle yapacağım.
Bakalım Ada ne yapacak bize? Çok merak ediyorum.
Nasıl yapacaktık?
Sen biliyordun.
Birazcık böyle. Birazcık böyle açık bırakıyoruz.
Hı hı.
Tamam mı? Sen de yapacağım, sen de bir.
Artık üst sıraya geçmeyecek miydin? Az önce dört tane yapmıştın, altı sanki.
Sen. Ama üç tane kalmış.
Tamam.
Bu tane mi yapmıştım?
Hadi koy bakalım üstüne.
Ben ilerleterek böyle hızlı. Yine üç tane oldu. Heh. Dört, bir, iki, on. Bu kadar ilerletmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar. Allah işte yakın değilmiş.
Evet. Aferin sana ya. Çok güzel oldu.
Birazcık daha
<laughs> Evet.
böyle miydi? Ama bun, bunlar bitiyor.
Tamam, daha getiririm ben sana. Onu da koysan bakalım düzgünce. En üstte. Ha. Ada harika oldu. Daha büyüğünü mü yapmak istiyorsun bunun? Wow.
Ya.
Ben sana bir sürü bardak getireyim, yapacaksın mı?
Tamam. Bu lazım değilmiş.
Tamam.
Git bakalım sen. Hadi getir.
<laughs> Tamam. Evet, adaya bardak getirdim.
<laughs>
Hadi baştan başla bakalım.
Şimdi arkadaşlar Ben böyle böyle yapacağım.
Bir, iki, evet. Üç. Yan yana, evet. Üç, dört. Altılı yapalım bence. İki tane daha koy. Beş. Bir tane daha. Altı.
Başka?
Şimdi üst sırasına geçeceksin. Beş tane de üste koyacaksın. Hadi bakalım. Sen başarırsın.
Aa, bitti bu.
Ters bir şekilde yine.
Yine kesin düşer.
Aferin. Düşmez. Hadi bakalım üst sırasını da tamamlayalım. İki.
Başta düşecek mi bakalım.
Evet. Üç. Evet. Dört. Ve beş.
Başka?
Şimdi onların üstüne de dört tane koyacağım. Bir.
Ama birazcık böyle olmaz mı?
Duruyorsa sıkıntı yok. Evet. Bir. İki. Üç. Aa, dur ben sana yardım edeyim mi?
Yardım yaparım ben.
Aferin sana.
Şimdi bunu nasıl koyacağız?
Ortasına koyacaksın yine. Hadi koy ortasına bakalım.
Kaldı ama böyle.
Anneciğim işte ötekinin yanına koy. Heh, oraya, ortaya. Evet. Tamam. Evet. Tamam. Aferin kızıma ya. Evet. Olsun, yavaş dikkatli al. Dökülmesin. Hı.
Başka?
Koy ortasına onu da. Aduş bak orada boşluk var yukarıda. Yukarıda, yukarı, en yukarı. En yukarı, heh, oraya ortalarına. Ortalarına. Ha.
Başka?
Tamam. Şimdi koy onu da, ben sana getireceğim yine eksik bardak.
Bu da?
Tamam. Koy dikkatlice dökülmesin. Tamam, bekle bakalım. Hadi bakalım, getirdim bardakları. Devam edebilirsin. Kaç katlı bir kule olacak bu ya. Evet. Aferin. Bir de öbür tarafına. Ada harikasın. Daha önce hiç yapmamıştık bunu. Nereden öğrendin sen ya?
Başka?
Bir daha en üst kata iki tane koyacağım ortalarına. Çok dikkatli ama artık devrilme şansı çok yüksek. Ortaya yavaşça. Evet. Diğer tarafa da.
Korkuyorum ha.
Evet, harikasın. Evet, düzelt onları tekrar. Al bakalım.
Oradan
Dur, dur değmeden bardaklara.
demiyorum.
Ben vereyim mi sana? Dur bakalım.
<laughs>
Al bakalım.
Orada da da var.
Tamam, onu sen alabilirsin. Yavaş, çok dikkatli.
Aa.
Çok dikkatli. Son kat çok dikkatli. Tamam, bir dakika. Al bakalım.
Aa.
Çok dikkatli, yavaşça. Harikasın. Şimdi onların en üstüne de bir tane koyabilirsen muhteşem olacak. Yavaş. Wow! Olsun, baştan yaparsın. Hadi bakalım.
Demiyorum.
Değmeden alıyorsun. Hadi, bence olacak bu kule.
Anladım.
Benim kızım başarır. Hadi bakalım.
Tamam.
Bekliyoruz. Aferin. Düzgün oturt orayı. Tam oturmadı bak. Bak şöyle adacığım, tam oturtursan kaymaz bir daha. Ha? Şimdi diğerlerine. Aferin. Ortaya, ortaya. Evet, harikasın. En üstte yavaş, çok dikkatli. Bak şöyle.
Ama iki tane.
Bak şunu ben koyayım sana. Al bakalım.
Ben koyacağım.
Hadi çok dikkatli. Beş katlı bir kulemiz olacak. Evet. En üstünde yavaşça oturtursan. Harikasın ya. Çok güzel oldu. Ada.
Bir de koyarsa.
Devrilir. <laughs> Ayağa kalk, dikkatlice koy hadi. Hem de bay bay yap. Hadi bakalım. Oo, bay bay yap hadi arkadaşlara. Çok güzeldi kulemiz.
Arkadaşlar ben bayağı yapacağım.
Sen artık oynamaya devam et. Hadi bay bay yap adışım.
Bye bye.
Ama bak bu tarafa.
Bye bye.
<laughs>